Adının İ harfiyle başladı ve ışıldadı hayatım. Adının Z harfiyle başladı ve zümrüt oldu gözlerin. Adının E harfiyle başladı ve esti değişen rüzgarlarım. Adının L harfiyle başladı ve lale devrine geçen kalbim. Merhaba, uzun zaman olmuş, yazmayı özlemişim, öldürüyor kalpte ölmeyişin, kömür gözlerin içinde kalbin, sesinle gelen mutluluğum, anlamadan girdin hayatıma bir an, mutluluğun da yüzüme yansıdığı an. Bir de çat kapı geçsen yanımdan, kalmadığından çiseler gözlerimde kan. Her şey tek kalp atışında gizli, bu seferki bıraktığın en derin izdi. Aslında hiç benim olmamışken sen benim, cehennemin en dibinde buldum senin gözlerini. Oysa ki en güzel şeydi gözlerin, kimsenin de göremediği kalbin. Her gece kulağıma gelen sesin, bir de rüyalarıma gelsen. Kalbinin atışını dinlemek kadar güzel, huzur dolu sesinden kalbime iner. Bakışlarının renk sürmesi olması kader. Hiç bitmeyen melodiler armağan olsun yeter. Sevdiğimin başında papatya tacı, ellerimin artık terlememesi ne acı. Seni sevmediğimde hayatı yargılar savcı, gönlümün gardiyanı ol, kırıklarıma şifacı.